Nasıl oldu? Ben televizyonlarda çalışıyordum. Rumeli T V'de, Mavi Karadeniz'de kameramanlık yapıyordum, yönetmenlik yapıyordum. Günde on dört on beş saat işle meşguldüm. Düzgün bir hayatım yoktu. Sürekli vaktim yolda geçiyordu. üç saat yol, on beş saat iş. Zaten eve geldiğin anda uyuyorsun. Haftada bir gün tatil. Otobüste giderken kitap okuyordum. O şekilde kendimi geliştirmeye çalışıyordum. Onun dışında eve geldiğimde sadece uyuyordum. Hayattan bayağı bir bıkmıştım. Yorulmuştum. Bir yandan da işte kendi eğitiminle uğraşıyorsun. Cahil kalmamaya çalışıyorsun falan. En son bir bunu aldım. Dedim ki kardeş ben askere gideceğim ya. Askerliğimi de tecil ettirmiştim. Normalde iki yıl daha gitmeyebilirdim. Çünkü okul muhabbetini erteleyebiliyorsun. Tecili bozdurdum. Dedim ki ben askere gideyim. Bir yıl kafa dinleyeyim. Tatil yapıyor gibi olsun. Bir yıl kira düşünmeyeyim, ev düşünmeyeyim, okul düşünmeyeyim, iş düşünmeyeyim, para düşünmeyeyim. Canım bu devlete emanet olsun yani, ne oluyorsa olsun. Bu kafayla tecili bozdurdum. Erkenden askere yazıldım. Hani iki yıl daha bekleyip üniversite mezunu olarak altı ay falan da yapabilirdim. Veya birkaç yıl daha bekleyip para biriktirip bedelli de ödeyebilirdim. Ama dedim ki uzun dönem gideceğim, uğraşmayacağım. Yani yaparız gideriz ne olacak falan. iki bin on dördün doğru hatırlıyorsam Kasım ayında askere gittim. Yani doksan dörde dört gittim. İlk önce Tokat'tı benim gittiğim yer. Tokat'ta dört gün kalabildim yalnız. Münferittim çünkü belli bir mangam yoktu. Ve hemen İlk iki üç gün eğitimler yapıldı. Ardından da Sivas'ta bir bölüğe gönderdiler beni. Oraya gelmeden birkaç ayrıntı daha vereceğim. İlk Tokat'a geldik. Enteresan bir akşamdı. Bir gece erken gittim tabii. Otelde kaldım. Normalde sigara içen bir insan değildim. O akşam bir paket sigara aldım. Oturdum şöyle otelin balkonundan şehre baktım. Hmm, ilk defa Tokat'a geliyorum. Acayip bir ortam. Yarın teslim olacağım. Yarın artık rahat rahat dışarı çıkamayacağım. yedi yirmi dört bir koğuşta olacağım. Etrafımda komutanlar. İyi mi yaptık, kö-, kötü mü yaptık? Onun şeyindeydim yani. Sabaha kadar sigara içtim komple. Uyumadım. Yanımda da yani internetten okuduğum kadarıyla oralarda çok hırsızlık olduğu için olabildiğince yedek tıraş bıçağı, yedek don, yedek köpük, yedek bir şeyler, atlet matlet böyle şeyler götürmüştüm, bir çanta. İyi ki de götürmüşüm. Götürdüğüm her şey çalındı. <laughs> Gerçekten hırsızlık varmış. Özellikle acemilikte dolaplarda kilit yok, vermiyorlar ve sen gece uyurken üst kuşaklar diyelim, üst devreler bütün acemilerin dolaplarını açıyor abi. Ne kadar tıraş bıçağı varsa, parfüm varsa, deodorant varsa, tıraş köpüğü varsa, don, atlet, çorap her şeyi çalıyorlar. Bütün acemilerin neyi var neyi yok çalınmıştı. Komutanlara söylüyorsun, komutanım her şeyimiz çalınmış, biz ne yapacağız? Bir daha alacaksın kantinden diyor. E niye anahtar vermiyorsunuz? Bir daha alsan bir daha çalacaklar. Öyle yok, üst devre olduğunuzda veririz. Ya komutanlar da her şeyin farkında ama umurlarında değil. Öyle bir kültür oluşmuş. Alt devreysen her şeyin ça- çalınacak. Bu üst devrenin hakkı gibi görüyorlar galiba. Niye anlamadım. İlk şeye girdim, Tugay'a. Tugay mıydı, Tümen miydi onu da hatırlamıyorum. Kocaman bir yerde beş bin tane asker vardı. Teslim olduğun için büyük bir yere gidiyorsun. Acemi birliği olan bir yere gidiyorsun. Yavaş yavaş işte kontrollerden geçiyorsun. Kilon, boyun, Aşı yapıyorlar. Galiba cinsel bir şeyler düşünmediği aşı yapıyorlar. O, o tarafların aktif olmasın diye. Kıyafet veriyorlar tek tek. Tabii kimsenin üstüne olmuyor. Standart beden veriyorlar. Mesela bana bir kamuflaj seti vermişlerdi. Abi beş kat büyük X, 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 X large. Katlıya katlıya giyiyordum. Çuval gibiydi yani. Herkes ilk çarşı iznine çıktığında, ki ilk çarşı iznine çık- çıkmak için bir ay bekliyordun. İlk çarşı iznine çıktığında herkes bütün bu aldığı kamuflajları daralttırdı, kestirdi. Kendi bedenine uygun bir şeye çevirdi. Ben de öyle yaptım. Yoksa hakikaten komiktik yani. Yürüyen peluş hayvanlar gibi görünüyorduk. Niye böyle onu da anlamadım. Yani bizim geleceğimiz yer belli. Kayıt oluyorken de boyumuz belli, kilomuz belli. Niye adam akıllı bir şey vermiyorsunuz? Yanımda bir altmış boyu olan çocuk var. Bir doksan boyu olanla aynı kıyafeti giyiyor. Çok acayip. Neyse, üç dört gün askerliğimizi orada yaptık. Sağa dön, sola dön, uygun adım marş, şarkı, türkü. Ondan sonra atışlar yapıldı. Atışlar yapıldığında benim atışlarım iyi çıktı. Ki o güne kadar hayatımda tüfek kullanmamış bir insandım yani. Ve Sivas'a gönderdiler. Münferit olduğum için zaten bir mangam yoktu. Yani belli bir gruba dahil değildim. Her an bir şey yapabilirlerdi yani. O acemilikte belli olacaktı. Dördüncü günde galiba Sivas'a gittik. üç dört saat sürdü yol. Sivas'a gittiğimizde beni işte bir bölüğe kaydettiler. Bir mangaya dahil ettiler. Ve orada her şey en başından başladı. <laughs> Yine orada eşyalarım çalındı. Yine orada üç kuruş param vardı. Bak askere giderken toplam yüz elli T L parayla gelmiştim. Millet yanında iki bin T L, üç bin T L ile geliyor o zamanlar. Herkes her gün çay kahve içiyor, poğaça alıyor, bir şeyler yapıyor. Ben yüz elli T L param var. Onunla sürekli don ve tıraş bıçağı almak zorundayım. Çalıyorlar çünkü yani. Acemilikteki sistem biraz acayipti. Sabah dörtte kalkıyorsun. dört buçukta hazır oluyorsun. İçtima var. İçtimada sayım yapmak özetle. Kaç kişi var burada? Herkes gelmiş mi, gelmemiş mi? Tuvalette kalan, uyuyakalan var mı? Sağda solda saklanan var mı? Kaçan var mı diye. Dört buçukta içtima alınıyor. Ondan sonra kahvaltı yapmaya gidiyorsun. beşe kadar kahvaltı, beşten altıya kadar serbest. Bir daha içtima yapıyorlar altı gibi. Sonra eğitimler başlıyor. Kahvaltılar çok kötüydü. Yani Sivas'ta hiçbir kahvaltıya katılamadım. Bal veriyorlar ufak küpte, bal donmuş, taş gibi. Tereyağı veriyorlar ufak bir küpte, taş gibi. Yani ekmek veriyorlar yuvarlak ufak, taş gibi. Bir aylık ekmek. Bu neye hazırlık abi? İkinci Dünya Savaşı'na mı gidiyoruz? Yani aylarca yemek yemeyecek miyiz? Dağlarda yılan mı avlayacağız? Bari acemilikte yemek yiyelim. Çok kötü. Çok kötü yani. Bazıları yiyebiliyor gerçi. Yani benim dişimi kıran artık yiyemediğim ekmeği başkası diyor ki ben yiyorum bana ver. Bazıları da öyle, bilmiyorum. Ben mi çok tatlıydım acaba? Ben mi çok pembeydim bilmiyorum. Ben yiyemedim abi. seksen kilo gittim. Bir buçuk ayda acemilik bitene kadar, kırk beş günde acemiliğimiz. Bir buçuk ayda altmış dokuz kiloya düştüm. on bir kilo verdim yani. Gittiğim zaman kollarım damarlı, kaslı, hayvan gibi adamdım.
Acemilikten sonra zapzayıf zarganaya dönmüştüm yani. Ve acemilikte aslında eğitim boş. üç hafta boyunca yaptırılan eğitimler şunlar. Sağa dön, sola dön, uygun adım yürü, marş söyle. Neden? Çünkü üçüncü haftanın sonunda yemin töreni yapılacak. Yemin töreninde de binlerce asker hepsi koordine bir şekilde yürüyecek, marşlar söyleyecek, çivi gibi olacaklar. Herkesin annesi geliyor, babası geliyor, kaymakam geliyor, generaller geliyor falan. Onlara göstermesi lazım oradaki komutanların. Bakın biz çok iyi eğittik. Hepsi uygun adım gidiyor. Kimse sapmıyor. Hepsini adam ettik yani. İyi de bu adam etmek değil ki. Bizim orada öğrendiğimiz hiçbir şey üst devreyken işimize yaramadı. Usta birliğinde hiçbirini yapmadık bir daha. Usta birliğinde uygun adım yürümeler, sağa dönmeler, sola dönmeler hiçbiri yok. Teorik eğitimler veriyorlar. İşte hudutta ilk iki kilometre şöyle askeri yasak bölge. Ondan sonrası ikinci derece, üçüncü derece. Şöyle olursa şunu yapacaksın. Önce havaya uyarı ateşi, sonra yere ateş, sonra şu, sonra bu. Hep bir şeyler öğretiyorlar. Hiçbiri gerçek çıkmıyor. Yani biz gittik Şırnak sınırında yaptık. Zaten bizim bütün bölük hududa verildi. Hiç yani acemilikte öğrendiğimiz, kitapta yazan, bize aktarılan hiçbir şey doğru çıkmadı. Atışlar yapıldı gene. Atışlarda yine iyi geldim. Tabii başka iyi arkadaşlar da vardı. Mesela adam gelmiş Trabzon'dan, Of'tan, avcıymış zaten. Keklik avlıyor, domuz avlıyor falan. Biliyor atış yapmayı yani. Ama bölükteki çok nadir iyi atanlardan biriydim. Millet başkasının şeyine sıkıyordu. dokuzda dokuz yapmıştım yani. Sıkıntı olmadan tak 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 ortaya vurmuştum. Bu yüzden de <laughs> doğuya gideceğimiz belli olmuştu ya. Oradan belliydi o iş. Tamam hadi bakalım. Sen atış mı yapıyorsun? Tamam gel kardeş. Seni Hakkari'ye, Şırnak'a yollayacağız. Onu gördük orada. O vibe'ı aldık yani. Belki de millet bu yüzden sıkmıyordu, bilmiyorum. Millet doğuya gitmeyeyim diye bayağı ağlıyordu çünkü. Aman iyi vurmayalım. Aman sürekli rapor alalım, R D M olalım. Aman nöbete çıkmayalım. Ben tuvalet temizleyeyim de yeter ki silah tutmayayım. O kafada bayağı insan vardı. Acemilikte adam akıllı bir ilaç da yoktu. Şimdi kışın gitmişsin, eksi on dereceyi falan buluyor. Eğitim yaptığın arazi zaten dağ başı, her taraf sis çökmüş. Derin mosmor, eldiven yok, adam akıllı içlik yok. Tek kat bir şey giyiyorsun, böyle beş altı kat kendini koruma şansın da yok. Ve diyorlar ki daha kötü şartlara da gideceksiniz, alışmanız lazım. Burada öyle el bebek gül bebek rahata alışmayın. Canınız yansın, ebeniz ağlasın. En zorunu gördüğünüz zaman hazırlıklı olun. Şimdi bir yandan mantıklı ama herkes oraya gitmiyor abi. Yani yerde sürünürken çakıl taşlarının üstünde milletin kolları paramparça oluyordu. Aşırı soğuktu. Herkes yani küfrede küfrede sürünüyordu ve ben şunu bekliyordum. Acemilikten önce ben hani şey düşünüyorum, askere gideceğiz. Bize her gün şınav, barfix, ağırlık kaldırma, koşu, tırmanma, çömme, halat malat bir şeyler öğretecekler. Biz bordo bereli gibi olacağız. Ben zaten spor yapan bir insandım. Diyordum ki bir yıl bedava spor yaparım, sıkıntı yok. Abi acemilikte hiç yaptırmadılar ya. kırk beş gün boyunca sağa dön sola dön yapmaktan başka bir şey yaptırmadılar. iki üç defa sadece spora çıkıldı. Spordan kasıt da turlamaktı bölüğü. Bir yürüyorsun bir koşuyorsun.
Adam akıllı şınav yok, barfix yok, ağırlık yok, mekik yok, doğru düzgün bir şey yok. Buna rağmen bir de spor müsabakası yaptılar. Hani kim daha çok barfix çekecek, kim daha çok mekik yapacak. İyi de kimseyi eğitmemişsin ki. Herkes ham, sürünmekten ve koşmaktan başka bir şey yapmıyoruz. Onlara da katıldım. O zaman kaç tane? kırk beş tane falan galiba mekik yok. Barfix çekmiştim, öyle hatırlıyorum. Tek elde de yetmiş tane şınav çekmiştim. İyiydi yani gayet. Acemilik bitmeden önce altı gün kala şöyle bir eğitim yaptırıyorlar tek seferlik. kırk sekiz saat boyunca uyumayacaksın. Uyumaman için de sürekli görev yazmışlar. altı saat boyunca işte gidiyorsun bir yerde yalandan nöbet tutuyorsun. Şarjör yok tabii, plastik silahlarla. Çünkü Sivas, Tokat, yani şehir ortamı bunlar. Dağ başı değil. altı saat bir yerde kulede nöbet tutuyorsun. altı saat mevzide yerde nöbet tutuyorsun. altı saat otların arasında nöbet tutuyorsun. Arada bir yemek yiyorsun sadece. altı saat eğitim yapıyorsun. on iki saat başka bir şey yapıyorsun. altı saat teorik eğitim yapıyorsun. Böyle şeylerle uyuma diye, ayakta kal diye oyalıyorlar. O biraz iyiydi. En azından hani uykusuzluğa karşı mücadele verdik. Ve nasıl oluyormuş bir kuleye çıkmak, bir mevzide yatmak veya bir yer altında pusu atmak, bunları öğrenmiş olduk. Benim için güzel şeylerdi. Bunun dışında gözlerin kapalı bir şekilde silah sökme takma antrenmanı yaptırmışlardı. Zaten normal silah sökme takmayı öğretmişlerdi hepsi. Bir de gözleri kapalı yaptırılması o eğlenceliydi. elli bir saniyede galiba ben söküp takmıştım. Yani bayağı iyi bir şeydi bu ama şu anda versen nasıl söküp taktığımı hatırlamam yani. Şu an bana ver, gözlerim açık G üçü sökemem. Karıştırırım, şuradan mıydı buradan mıydı? on sene olmuş artık, aklımda değil. Ama enteresan şeylerdi. Hani askerlik diyebileceğin şeyler yapılıyordu. Yine isim vermeyeyim, beni oradaki çok testisli bir görevli, üst rütbe bir asker yanına çağırmıştı. Çünkü annem medya kolu uzun bir kadın. Birkaç yeri aramış. Demiş benim oğluma torpil yapın. Orada haberci olsun, tatile çıksın falan, yorulmasın. Adam beni çağırdı. Bizi böyle böyle aradılar. Seni habercim yapayım. Her hafta burada çarşı iznine gidersin. Hiç sıkıntı yaşamazsın, doğu görmezsin falan. Aşırı zoruma gitti. Annemin öyle bir şey yapması. Bir de annemi aradım, orada bir saat kavga ettim. Komutana dedim ben böyle bir şey istemiyorum. Neyse ne ya, doğuysa doğu gideriz. Yanlış anlaşılma olmuş. Kesinlikle yani ben bir torpil istemiyorum dedim. İstese miydim acaba? <laughs> Çünkü hakikaten de Şırnak'a gittik yani. Bazen bir diyorum enayilik mi ettim? Neyin gururu, neyin şerefi, neyin adamlığı yani. Ne güzel torpil ayarlanmış. Millet onun için affedersiniz ama bir, bir tarafını verecek. Ben elimin tersiyle itiyorum. Niye? Hiç. Erkeklik yapıyorsun. Sonra bir pişman oldum. Çünkü usta birliğinde Şırnak'ta hiç çarşı izni yoktu. Hiç tatil yoktu. Hiç telefon yoktu. Sıfır serbestlik. Ama Sivas'ta kalsaydım her hafta iki gün çarşıya çıkacaktım. İnternet kafeye gidecektim. Haberci olacaktım. Nöbet görmeyecektim. Terör görmeyecektim. Keyfime bakacaktım. Kazandığım parayı harcayabilecektim. Enteresan bir ortam olacaktı yani. Öyle bir askerlik sıkıcı olmazdı herhalde. Öte yandan tabii batıda yapmanın da şöyle zorlukları var. Botun boyalı olacak. Çakı gibi olacaksın. Yatağını yapacaksın. Tertemiz olacaksın. Selam vereceksin. Bilmem ne yapacaksın.
Doğuda da böyle bir şey yok. Yani doğuda kimse bakmıyor. Botun boyalı mı, yatağın yapılı mı, sakal tıraşın oldu mu, selam verdin mi? Zaten çamur içinde askerlik yapıyorum. Pislik içinde, dağ başında. Ya botunu boyasan ne olur? beş dakikada bembeyaz oluyor. Yatağını yapsan ne olur? Kimse teftişe gelmiyor, kimse görmüyor. Sakalını kesmesen ne olur? Ne fark ediyor yani? Her yerin kendi zorluğu var. Şimdi o gözle bakınca sürekli jilet gibi olayım, komutanlara sürekli eyvallah çekeyim. O da bana zor gelirdi. Doğuda yapmak daha iyi oldu bir anlamda. Neyse, acemilik bitti. Gerçi acemilikte bir kere çarşıya çıkabildim. Bu yemin töreninden sonra. Annem gelmişti özellikle yemin töreninde ve iki gün dışarıda otelde kalabilecek şekilde tatil yapma şansım olmuştu. Yemin töreninden sonra herkesin ailesi uzaktan geldiği için iki gün tatil hakkı veriyorlardı. Gittik bir otelde falan kaldık. Abi otelde yaptığım kahvaltıyı hayatım boyunca bir daha yapmadım. dokuz on bardak meyve suyu içmişimdir. Yani on tabak bir şeyler yemişimdir. Kahvaltı başladığı dakika yemeye başladım. Kahvaltı bitene kadar iki buçuk saat boyunca sürekli yemek yedim yani. O kadar acıkmışım ki. Bir buçuk aydır on kilo falan vermişim. O kadar gözüm acıkmış ki yani doymuyor. Kahvaltı bitti, gittik dışarıda bir daha yemek yedik falan. Acayip günlerdi. Güzel yönleri var mıydı bilmiyorum. Şu anda bakınca sanki nostaljik güzel gibi geliyor ama o zamanlar iğrençti. Lanet etmiştim yani keşke gelmeseydim diye. Sonra bir altı gün tatil hakkın oluyor. Şöyle bir tercih veriyorlar. Ya hemen acemi birliğinden usta birliğine gideceksin. O altı gün tatili daha sonra kullanmak istiyorsan kullanacaksın veya daha erken terhis olacaksın. Ya da altı gün tatilini yapacaksın. altı gün sonra usta birliğine sana bir uçak ayarlayacaklar. Hazır devlet kendi yapacak bunu ve Şırnak'a gideceksin. Ben altı gün tatil yapmak istedim. Çünkü düşünün, orada ben çarşı iznine çıktığımda bir markete gidip bir litre süt alıp süt içiyorum. Onu özlemişim. Pazara gidip bir iki tane meyve alıyorum, meyve yiyorum. Bunu özlemişim yani. Kahve içmeyi özlemişim. Kahve makinelerinden gelen kahve bok gibi. Kusura bakmayın, içilmiyor. altı gün tatilimi yaptım acemilikte. Eve geldik falan filan, neyse. Eşyalarımızı topladık. Yine bir alışveriş yaptık çünkü acemilikte her şeyimiz çalınmıştı. Bir daha don, atlet, tıraş bıçağı, tıraş köpüğü falan aldık, çantaya koyduk. Usta birliğinde zaten anahtar da verecekleri için eşyaların çalınmayacak. Oraya aldığın şeyi bir ömür kullanacaksın yani.